Merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bugünleri FIFA'nın dördüncü videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuncu sattım ve bana gelen para 100'lü. Yani 100 para ne ya arkadaşlar? Oyun beni sinirlendirecek. Vallahi billahi sinirlendiriyor. Şu an bana 100 paraya sattım. 110 milyonlu. 100 milyon arkadaşlar. <sighs> İnanamıyorum ya. Bu oyunun güç dengesi mi bu kötü yoksa ben mi yanılıyorum? Manchester City vs. Arkadaşlar, şimdi benim bugün ikinci videom. Arkadaşlar, bu arada videoma like atıp abone olup bir de yorumlara yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve ilk bir miydi? Arkadaşlar, bu oyunu bilmeyenler varsa adı FIFA 22. Arkadaşlar sesim artık iyi geliyor mu yoksa gelmiyor mu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir de oyun önerileriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı da okuyup hepsine kalp bırakacağım. Merak etmeyin. Arkadaşlar, bu arada bölüm 3'ü FIFA bölüm 3'ü 5-6 dakika önce yayınladım. Ona da o videoya da gidip bakırsanız çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar benim bütün videolarıma toplamda 39 kişi bakmış. Bakan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi Chelsea maçımıza geçelim. Stadyum burası. Stadyum burasıysa güzel. Bu arada binalar falan filan da yapılmış. 1-0 Chelsea bizi yeniyor. Ama biz onları yeneceğiz. Merak etmeyiniz. Lukaku, Lukaku. Chelsea'ye bak. İnanılmaz, inanılmaz. Arkadaşlar. <laughs> Paslaşmalara bakın. Salah, Salah, Muhammed Salah. <laughs> Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk iyi stoper, iyi stoper. Rusça konuştum ben galiba. Arkadaşlar Foden, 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 Foden. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Sergio Ramos, Sergio Ramos sarı kart görmeden gol mü atacak? Foden, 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 Sergio Ramos, Muhammed Salah. Muhammed Salah'la Sergio Ramos aynı takımda oynuyorsa bence birbirlerinden özür dilemeliler. <laughs> Sergio Ramos, hadi aslanım sarı kart gör. Arkadaşlar Alvarez, Alvarez, Alvarez. Arkadaşlar pas işte böyle. Ya Chelsea yenileceğiz mi? Arkadaşlar bu arada bot mu veriyorlar anlamıyorum. İnanılmaz, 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 inanılmaz. Sıkı sıkı paslaşacağım. İşte böyle. Benim beklentim zaten bu. Arkadaşlar. 1-1. 66. dakikada Riget yani santraforumuz ilk golünü atmış bulunmakta ve arkadaşlar dakika 4. dakika son bir tane daha video çekeceğim. O videoda bugün çekeceğim. Her gün 3 video ya da 4 video çekeceğim. Bu arada çok sıkı video çekeceğim. Çünkü şimdi okul başlamadan çok video çekelim. Okul başladıktan sonra az az video çekelim. Yani çünkü okul başlayana kadar çok video çekeyim ki çok izleyesiniz. Ama okul başladıktan sonra çekirsem az izlenir. Çünkü okulunuz var. Bazılarınız bakamıyorsunuz. Ev ödeviniz çok fazla gelmiş olabilir. O yüzden bazılarınız bakamıyor olabilirsiniz. Bu arada ben ne zaman ikinci golü attım? <laughs> Konuşurken golleri de atıyor. Bu nasıl pas? Bu nasıl pas? Batshuayi. Sinir olacağım ya. Aktürk. <laughs> Arkadaşlar Kante var ya, bir tane şarkı çıkmış. N'Golo, N'Golo Kante. <laughs> O şarkıyı bilenler var mı? Mesela diyor ya Kylian Mbappe bir şeyler diyor, sonra diyor Kylian Mbappe, sonra Maguire diye, ne bileyim farklı farklı şarkılar. İşte Batshuayi. Friget, koş Friget, koş aslanım, koş, koş. İnanılmaz, inanılmaz aslanım, koş, koş. Ve 3-1. Arkadaşlar videonun başında ne olmuştu? Chelsea 1-0 bizi yeniyordu. Ama şimdi kaç? <laughs> 1 3-1. Kante sağ bek mi sol bek mi onu bilmiyorum. Ben Beşiktaşlı olduğum için bek diyorum. Aslında GS'liler ne diyor bilmiyorum ama ben Beşiktaşlıyım. Video yaklaşık 6 dakika. Chelsea maçı 6 dakika çekmiş olabilir. Arkadaşlar bir de kaç dakikalık olsun videolar? Çünkü bazı videolar 6 dakika, bazı videolarım 12 dakika, 13 dakika, bazıları 10 dakika. Ben YouTube'a ilk başladığımda 5 dakikalık videoya hiç bakmayın. Çünkü o videoda sesim hiç gelmiyordu. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum. İkinci videodan başlayabilirsiniz bakma. Alvarez'la antrenman. En sevdiğim işlerden birisi. Uy, sprint ve beceriyi rakipleri çalımlayarak kullanıyorum ve şut. Aga nasıl şut olmaz ya? Video yaklaşık 7 dakika kaldı, 3 dakikamız. Arkadaşlar o zamana kadar pazardan bir oyuncu alalım. Başka hiçbir şey yapamayız çünkü. Mbappe 175 milyona. Arkadaşlar yani Afrikalı futbolcular çok güçlü. Mesela Mbappe Afrikalı ama Fransa seçmiş. O da çok güçlü. Arkadaşlar Pepe? Pepe'nin fiyatı 1 milyon mu? Ya İlla sinir olacağım. Arkadaşlar Bundesliga. Arkadaşlar biz baktığımızda Süper Lig'e hiçbir oyuncu yoktu. Premier Lig'de buluruz. Ancak bulsak bulsak Premier Lig'de, başka hiçbir ligde bulamayız. Yalnız Premier Lig'de. Bir de Manchester United'le bir oyuncu almak istiyorum. Bidik Ronaldo, De Gea 46, 19, 102 milyon Beckham, David Beckham. Neyse bunları takip edeceğim. Çünkü galiba takip ettikçe çok para veriyorlardı. Şimdi gelelim oyuncu almaya. 500K'ya ne var? Hiçbir şey yokmuş ki. David Beckham var. Bruno Fernandes var ama onu almayacağım. Almak da istemiyorum. De Gea var. Maguire. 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 Bu hangi oyuncu yüzü getirilmemiş.
Juventus'un çalıştım. Unuttum. Arkadaşlar, Liverpool Manchester City mi? Bence Liverpool'dan bir şey kopartırız. Aa, Alexander Arnold. Rus. Alisson var. Kaleci. Bu çok güçlü kaleci be. Onun fiyatı 15 milyon. Meo Mane sol bek. Sağ bek Salah. Sağ kanat mıydı? Sağ bek miydi? Alisson'u bu fiyatta bence almayayım. Çünkü düşük bir fiyat. Bu ama iyi bir kaleci. Neyse arkadaşlar. Yani takım hiçbir oyuncu alamadık. Bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kal. Görüşürüz ve hoşça kalın.